Alya full düğün paketi iki yüz on bin değil, sadece peşin fiyatına altı taksit yüz yirmi dokuz. Bunu yaparsa çılgın taş yapar. Kampanyalar devam ediyor. Yetişen alır. Ürünlerimizi tanıtalım, buyurun. altı kapaklı gardırobı M D F. Artı şifonerimiz, o da M D F. İki komodinimiz M D F. Yatak baza başlık full ortopedik iki yıl garantili. Açılıp kapanan, başlığı ledli olan altı kişilik yemek masası, bunu unutmayalım, M D F. Oturma grubu, mekanizmalı sırtı, leke yapmaz, silinen kumaş, otuz iki dal sünger, komple gürgen, sekiz ayaklı. Bir de bunların hediyelerini de verelim mi? Verelim. Gel. T V ünitesi, bir de bu orta sehpa hediyemiz. Bu fırsat kaçmaz. Herkesi çılgın taşa bekleriz.